Selamun Aleyküm ve Rahmetullah kıymetli kardeşlerim. Bu videomuzda tadili erkan, rükünlerin hakkını vermekle alakalı inşallah e, fıkhi bir konuya değinmeye çalışacağız. İnşallah faydalı olur. E, Şimdi tadil erkan konusu çok çok önemli. E, Şimdi burada en fazla dikkat edilmesi gereken yerler kavme ile celse diyoruz biz bunlara. Kavme ne demek? Rükûden, namaza rükûden kalkarken secdeye gitmeden önce iyice doğrulmak ve en az e, Subhanallah diyecek kadar ayakta durmak. Burası çok önemli. Secde, e, rüküye gittik. Üç kere Subhane Rabbiyel Azim dedik. Ondan sonra Semiyallahu limen hamideh dedik. Kalktık. Orada zaten Allahümme Rabbena ve lekel hamd, Rabbena lekel hamd gibi e, duamız var. E, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu şekilde. Bunu tam böyle dimdik durduktan sonra dediğimiz zaman zaten bu tadili erkan yani e, kavme yerine geliyor kardeşlerim. Ondan dolayı burada bunu yaparak genelde problem olmuyor. Dimdik duracağız ama böyle adam kalkarken işte hızlı bir şekilde Semiyallahu limen hamideh, Rabbena lekel hamd dedi. Orada dimdik durmazsa yine es geçilebiliyor. Ondan dolayı hazır oldaki asker nasıl duruyor? O şekilde duracağız. Azalarımız sükun bulacak ve e, orada zaten Allahümme Rabbena ve lekel hamd dedik. Sonra secdeye gidiyoruz. Bu şekilde ondan sonra daha çok dikkat etmemiz gereken yerlerden bir tanesi de celse kardeşlerim. Celse de e, namazda iki secde arasında oturup en az Subhanallah diyecek kadar beklemek ki e, burada e, Hanefi mezhebinde farz vacip namazlarda e, bir duası yok şimdi ama nafile namazlarda Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın bazı duaları var. Onu da videonun son kısmında anlatacağım. E, celse çok önemli. E, es geçiliyor gerçekten. Camilerde bakıyoruz, görüyoruz. E, bakıyorsun hızlı bir şekilde secdeyi yapıyor. Oturmadan e, böyle azalar sükun bulmadan vatandaş ne yapıyor kardeşim? E, gidiyor tekrar secdeye gidiyor ve e, burada tadil erkana riayet olmayınca da sıkıntı oluyor. Bakın ok- okuyalım. Celse ve kavme, yani celse neydi? Rüküdan e, kalktı celse, dimdik durdu celse e, deniyor. Estağfurullah. Celse iki secde arasındaki oturuş ve kavme rüküdan kalkıncaki dimdik duruş. Hanefilerde bir görüşe göre sünnet, tercih edilen görüşe göre ise e, vaciptir kıymetli kardeşlerim. Bakın. Yanılarak terk edilirse sehiv secdesi yapmak gerekir. Adam yanılarak e, terk etti. Aklında bir şey yoktu. Yanıldı sehven. Sehiv secdesiyle namazı kurtarıyor. Çünkü vacibi terk ettiğimiz zaman sehiv secdesi kurtarıyor kardeşlerim. Ama bile bile terk etti. Hızlı bir şekilde kıldı. Biliyor. Bu hükümleri de biliyor. Ama ne yaptı? Gaflete düştü. İşte bile bile e, terk ettiği zaman tahrimen mekruh oluyor. Bu durumda namazı tekrar kılması iade e, gerekiyor. Bakın kardeşlerim, bu kadar önemli bu ha. Yani ufacık bir orada otursam ne olur demeyelim. Namaza, namazımızı tehlikeye atmayalım yani. İki secde arasında oturuyoruz.
Subhanallah diyecek kadar bir tesbih miktarı dimdik duruyoruz. Kımıldamayacağız yani. E, rükûdan kalkınca da duruyoruz. Bu önemli. Hatta bakın diğer mezhep imamları ne diyorlar? İmam Şafii, İmam Malik, Ahmet bin Hanbel'e göre ise celse ve kavme farzdır. Bakın farz. Terk ettiği anda namazı bozulur. Diğer üç mezhep farz diyor. Hatta Hanefilerden Ebu Yusuf da farz görüşünde. Kıymetli kardeşlerim, ondan dolayı da dikkat edelim. Ee, bu celse ve kavme konusu çok çok önemli. Şimdi bu hadis, bu konuyla alakalı bir hadis var. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün mescide girdi. Peşinden de bir adam gelerek namaz kıldı. Sonra gelip Peygamber Efendimiz'i selamladı. O da selamını aldı ve ona dön ve namazını iade et, yeniden kıl dedi. Bakın bu durum üç kez tekrar etti. Sonuncusunda şöyle buyurdu. Namaz kılacağın zaman tekbir al. Adam ne yapıyordu? Ee, adam işte hızlı bir şekilde tadil erkana dikkat etmediği zaman Peygamber Efendimiz Aleyhisselam dön bir daha kıl, dön bir daha kıl, dön bir daha kıl diye üç kere tekrar etti. Sonra Kur'an'dan bildiğin kolay gelen bir yeri oku. Kur'an'dan sana bildiğin kolay yeri oku. Rüküye eğil. Uzuvların yerleşip rahatlayıncaya kadar rükûda kal. Kımıldamadan rükûda kal. Daha sonra rükûdan kalk ve iyice doğrul. Sonra secdeye git ve orada uzuvların yerleşip rahatlayıncaya kadar kal. Daha sonra iyice yerleşinceye kadar otur. Sonra tekrar secdeye kapan ve orada uzuvların yerleşip rahatlayıncaya kadar bekle. Bütün namazlarında böyle yap. Buhari hadisi görüyorsunuz kıymetli kardeşlerim. Bu şekilde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tadil erkanı o sahabe üzerinden bütün ümmeti Muhammed'e anlatmış olduğu ve akimus salate namazı dosdoğru kılın diyor zaten Kur'an-ı Kerim. Ondan dolayı da namaz önemli ama namazın en büyük hırsız kimdir? Namazından çalandır kıymetli kardeşlerim. Ondan dolayı namazımızdan çalmayacağız. Bunların hepsi kaç saniye sürer Allah aşkına ama e, insanlar işte bu hükümleri tam böyle kavrayamayınca bu sefer ne oluyor? E, namazlarda eksiklik oluyor. E, çünkü kulun hesaba çekileceği en büyük amel, ilk amel ne? Namaz. Eğer namazın hesabını verirse diğer amellerinde kolaylık olacak kıymetli kardeşlerim. Ondan dolayı da e, tadil erkan çok önemli. Bakın. Bu itibarla namaz kılan kişinin namazını tadil-i erkana riayet ederek kılması büyük önem arz eder. Tadil-i erkan özellikle rükûda, kavmede, yani kavme neydi? Rükûdan kalktıktan sonraki duruş, hazır ol gibi. Duruş var ya. Secdede ve celsede, yani iki secde arasındaki oturuşta söz konusudur. Sonuç itibariyle tadil-i erkan açısından rükûda, rükûdan doğrulmada, secde ve iki secde aralarında bir defa, en az bir defa Subhanallah diyecek kadar durmak gerekir. Subhanallah demiyoruz ha. Bakın orada diyecek kadar durmak gerekir. Bu muteber kitaplarda geçiyor kardeşlerim. Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın iki secde arasında dua ettiğine dair açıklamalar var. Yani rivayetlerden, biz sahih hadislerden bunu anlıyoruz. Şimdi gelecek.
E, ama bakın Hanefi mezhebinde bunlar e, bu hadisler nafile namazlara, gece namazlarına hasredilmiş. E, ondan dolayı da farz ve vacip namazlarda duayı yapmayalım ama sünnet namazları, nafile namazlarda iki secde arasında mesela bakın çok hoş dualar var gerçekten. Allahümme gfirli, Allah'ım beni affet. Verhamni, bana acı. Ve afini, bana afiyet ver. Evet, sağlık, sıhhat, afiyet ver. Vehdini, bana hidayet ver. Verzukni, beni rızıklandır diye Peygamber Efendimiz Aleyhisselam iki secde arasında böyle dua etti. Evet, rivayetler sahihtir. Rabbi gfirli mesela bunu da yapabiliriz. Gece namazına kattırırız veya işte nafile namazlar. Bazı vaciplerde Hanefiler yapmasın. Ama diğer nafilelerde yapabiliriz. Rabbi gfirli, Rabbim beni affet. Rabbi gfirli diye böyle iki defa Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam e, buyurduğuna dair rivayetler var. Bu şu dua da var. Allahümme gfirli, Allah'ım beni affet. Verhamni, bana acı, beni, e, bana merhamet et. E, Vecburni, beni zengin kıl. Vehdini, bana hidayet et. Verzukni, bana rızık ver diye Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın sahih kaynaklardaki böyle secde arasında duaları vardır. Ee, en çok dikkat etmemiz gereken yer kıymetli kardeşlerim. Tekrar söylüyorum. Rüküden kalkınca dikkat ediyoruz. İki secde arasında özellikle zaten rüküden kalkınca Rabbena lekel hamd, Allahümme Rabbena ve lekel hamd diyoruz ya. E, Bunları dediğimiz zaman zaten o tadil oluyor. Tadil ne demek? Adalet. Yani hakkını vermek. E, ondan dolayı buralara çok çok dikkat edelim. E, İnşallah Rabbim eksiklerimizi, kusurlarımızı affeylesin. Namazı böyle ihlasla <clears throat> hem içimizle hem dışımızla, azalarımızla hakkını vererek Rabbimizin tarif ettiği şekilde, istediği şekilde, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın bize örnekliği şeklinde en güzel şekilde namazlarımızı kılabilmeyi Rabbim bize, neslimize, ümmeti Muhammed'e nasip eylesin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.